Merhaba arkadaşlar, bu evin fiyatı iki milyon altı yüz elli bin lira. Nerede? Aydın Didim Çamlık Mahallesi'nde, denize bin elli metre yakınlıktadır. on yaşında ya da on bir yaşındadır. E, tadilat yapmışlar, havuzludur. Denize bin elli metre yakınlıktadır. Salon ayrı, mutfak, bir de dört tane odası var. Komple tadilat yapılmış Çamlık Mahallesi'nde. Arsası iki yüz seksen bir metredir. Havuzu var. Bir daha baştan alayım. Denize bin elli metre yakınlıktadır. on ya da on bir yaşındadır. Fiyatı iki milyon altı yüz elli bin T L'dir. Tadilat yapılmış. Yapı denetim deprem yönetmenliğine uygundur. Çamlık Mahallesi'nde denize buradan ölçtüm. O kadar yakındır. Arsası iki yüz seksen bir metrekaredir. Şimdi böyle bir tarayalım. Bir tarayalım. Evet, enerji kimlik belgesi var, havuzu var, denize bin elli metre yakınlıktadır. Tek başına müstakildir. Sevgili arkadaşlar, tek başına müstakil. Çamlık'ta yolun diğer tarafında bir tane ev daha var. üç milyon beş yüz bin T L. Bir tane eski ev var. O da üç milyon beş yüz diyor. Şimdi onları esas aldığım zaman bu biraz onlara göre cazip geliyor. Hani ben bazen diyorum yeni bir e, normal bir araç alırsın, bir de Mercedes alırsın beş yaşında. beş yaşında Mercedes menşei belli olmayan Çin arabası gibi arabalardan daha iyidir. Evin bahçesi bu iki yüz seksen bir metrekare. Ee, havuz burada. Otopark da var arkadaşlar. Burada Can, bir daha dışarı git. Can. Sevgili arkadaşlar, eve giriş bir normal yaya kapısı yapmışlar. Değil mi Can? Bir de burada ufak bir araç girer buraya, park edilir. Evin şekli şemali de bu. Denize bin elli metre yakınlıktadır. Ölçtüm. Ve bu tarafta hiç yeşil alan bırakmamışlar. Komple kale bodur yapmışlar. Sevgili Can gel. Havuzumuz da bu. <clears throat> Havuz neden böyle? Bu motorun içinde filtre var. Dın çalışıyor. O öcük böcükleri filtrenin içine topluyor. Filtre bile tazikli su tutuyorsunuz. Tazikli su tutuyorsunuz. Temizlenir. Bir daha koyarsınız. Sevgili arkadaşlar. Evet, iki milyon altı yüz elli bin lira dediler bize. Efendim Canip. Ya ben video çekiyordum. Ben dedim bir şey diyorsun. Neyse bakarım. Tamam, hadi görüşürüz. Tamam. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Özür dilerim. Bağışlayın. Ya neticede insanız. Sevgili arkadaşlar, ben e, bu havuzla ilgili yorum yapıyordum. Havuz bazıları buralarında böyle süzgeçler var. Bu öyle değil. Silkimer sistem. Bunun içinde filtre var. Filtre var. Bu telefonu acil zannettim. Önemli değilmiş. Ben de telefona cevap verdim. Bazen vermek lazım. Bunun içinde filtre var. Bu öcü böcüleri motor çalıştığı zaman filtrenin içine topluyor. Filtre bu sefer kirleniyor. Temizlemek için tazikli su tutarsınız. Öyle tekrar normal haline döner. O kirlilikleri filtre topluyor. Bu bir. İkincisi, burada kanalizasyon var. Suyu dökersiniz. Ee, Bu mermerler var. Kalebodur var. Ve gel evin etrafında dolaşalım.
Hı. Evet. Evin girişi buradan. Bir arkayı bir dolaşalım. Sonra evin içine doğru geliriz. Değil mi Can? Tek başına müstakildir. İşte burada meyve ağaçları var. Bu arkayı kapalı balkon yapmışlar. Kapalı balkon. Evet. Ee, bura kapalı balkon yapmışlar. Değerli arkadaşlar, burada niye böyle yapmışlar burayı? Güzel yapmışlar mı? Kişiye göre değişiyor. Şimdi sen de benim geldiğim yolda bu kapalı balkon var ya. Buradan da bir giriş yapmışlar. Burada bir barbekü alanı yapmışlar. Ve tekrar bahçeyi dolanıp çelik kapıdan içeri gireceğiz. Değerli arkadaşlar, burası da bahçesi. iki yüz seksen bir metrekare arsası var. İskanı var. Krediye uygundur. Evet, almış başını gidiyor. Bu konut sektörü. Evet ve geldik. Evin dört tarafını size özetlemeye çalıştık. Havuzu söylemiştik. Otopark yaya girişi. Evet, buralara da şimdi siyah granitler yapmışlar. Bu, burası mozaik, antik dekor. Bunlar biraz güzel gösteriyor. Korkuluklar var. Enerji kimlik belgesi var. Ve iki basamakla iki basamakla bir evin girişi var. Evin girişine doğru iki basamakla yükseldik. Buralara, duvarların eteklerine siyah damarlı granitler yapmışlar. Bu çelik kapıya gidiyor. Çelik kapıya gitmeden önce burada da bir salon, bu balkona çıkıyor. Gel baba. Ve geldik, geldik, geldik. Bura dışarıda elektrik sayacı var burada. Geldik, kapımız burada. Çelik kapısı gayet güzel. Çelik kapı sağlam. Evet. Şimdi burası salon. Geç buraya babam. Klimalar var. Salon, mutfak da arkada. Bir de o koridorda bir banyo var. Büyükçe bir banyo var. Bu salonumuz. Yapı denetimlidir. on on bir yaşındadır. Denize bin elli metre yakınlıktadır. Yani bir kilometre diyebilirsiniz. Yakın olduğu deniz üçüncü koy, marina, yat limanı. Evet, bu da salonumuz. T V ünitesi bu köşe için düşünülmüş. T V ünitesi buraya düşünülmüş arkadaşlar. Spotlar yapılmış, karton piyerler var. T V ünitemiz burası değil mi Can? Evet. Klimalar da var. Hı hı. Şimdi ne yaptık? Gel sevgili Can. Burada bir tane banyo var zeminde. Evet, bu güzel olmuş bu banyo. Duşakabinlerde takılı iki milyon altı yüz elli bin lira pazarlı vardır. Evet. Başkaları da sunmuş. Bize böyle dediler fiyatı. Biz de böyle dedik. Pazarlık ne olur bilemiyoruz. Duşakabinimiz, Hilton dolap, oturma taşı ve bu merdivenin altına da bir depo var. Bir depo da oraya koymuşlar.
O nedir lan? Ariston var. Ha, termosifon. Termosifon. Bir tane duş için termosifon koymuşlar. Ve burası mutfağımız arkadaşlar. Mutfağı da komple yenilemişler. Mutfak alanı büyük bir yarım bir U harfi gibi olmuş. Bir tane Almanca abi beni arıyor birazdan. Evet, mutfak böyle. Böyle dolandık. Dolana ay dolana. Burası fırın. Bu ocak. Burası çamaşır, bulaşık. Evet, bulaşık da burası. Ocağın üstünde davlumbaz olacak. Burası böyle. Peki buzdolabı nereye? Geç babam oraya. Abi seni ararız. Burası da buzdolabı falan buraya gelir. Ve geldik barbekülü yere. Barbekü. Dışarıda bir merdiven göstermiştik arkadaşlar. Telefon geldi. Birazdan ararım abi seni. Bu barbekemiz. Barbekü. Buke delali. Evet, barbekümüz burası. Buka delali. Buka barani. Ve böyle kapatmışlar. Burada da camlı mamlı. Can gel buradan başla. Yenilen güreşçi güreşe doymaz. Değil mi? Sen de hiç ilkokuldayken güreştin, yenildin, bir daha yapalım dedin mi? Üç defa. Erkeğin hakkı üç defadır. Ve geldik. Bu arka barbukeli balkonu da gösterdik. Demir korkulukları yapılmış. Biz artık ev uygun mu uygundur diyemiyoruz. Korkuyoruz. Yani ama emsallerine göre uygundur. Pazarda da vardır. Zeminde ne gösterdik? Salon, kısmen ayrı mutfak, bir banyo, binanın dışını gösterdik. Merdiven altında bir tane depo gösterdik. Ve dönemeçli tam dönerli merdivenimizden, tam dönerli merdivenimizden zemin üstü birinci kata çıktık. Geç babam bu odanın buraya. Yare delali bu kabarane besse xöb xemline rengi buhare. Sevgili arkadaşlar, burada zemin üstü birinci katta. Burada bir oda, bir oda da burada, bir oda da orada. Etti üç, bir banyo burada, bir de üstte bir oda var. Bu odayı gösterelim. Ho ho, burada ceyranlar yanmıyor valla. Bu oda bir, yerler granit. Böyle sarımtırak renkler koymuşlar. Duvarlar alçı, doğramaları çok kaliteli doğramalar, sinekli, korkulu, korkulu var. Oda bir. Ve geldik oda ikiye. Oda iki. Her odanın balkonu var önünde. Ufak bir balkonu var. Bu da arkadaşlar ikinci oda. Önünde de balkonları var. Denize bin elli metre. Böyle şıngır mıngır denize gidersiniz. Korkuluklarda burada ufak bir balkon var önünde. Kapılar. Üçüncü odayı da gösterelim.
Kapılar kapılar panel kapıdır. Değiştirmişler. Kapılar Amerikan kapı değil. Oysa bu kapılar normalde bu yapıldığı zaman Amerikan kapıydı. Kalitesizdi. Bunlar daha iyi kapı yapmışlar. Can, şu arka balkonu göster. Sonra da odayı gösterelim. Daha iyi hakim olursun. Alttaki zeminde bir teras balkon vardı. Nasıl gösterdik? Bunu da aynı öyle göster. Git baştan göster gel. Evet. Altta bu balkonun aynısı vardı. Barbukeli bir balkon yapmışlar. Evet. Heh. Şimdi yerler bembeyaz. Arkadaşlar bu antikler var. Buralara da granit yapmışlar. Bu su borusu. Bunlar granit. Bu eteğe de yapmışlar. Bunlar söve. Bunlar da korkuluk. Bombeli korkuluk. Ve geldik. Heh. Bu kolonlar hem taşıyıcı hem süs kolonu. Taşıyıcıdır aynı zamanda bunlar. Priz koymuşlar. Ve üçüncü odamızı da balkondan gösterelim. Üçüncü odamız da bu. Oda metrekareleri iyidir. iki milyon altı yüz denize yakın olduğu için bu paraları istiyorlar. Efeler'de iki milyon iki yüze de yer var. iki üç yüz üç yüzlükler, bir yedi yüzlükler, bir sekiz yüzlükler satıldı. yedi yüz doksan bin bir ev vardı, satıldı arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. üç oda, iki banyo, salon, kısmen ayrı mutfak. Binanın dış cephesini gösterdik. Ve şimdi tri katına çıkıyoruz. Bu korkuluklar da çok güzel. Bunların menşei nedir? Perfoje gayet güzel. Ah, daha düşüyordum. Bağışıklık iyi bir şey. Bak, spor yapmak iyi. Yoksa düşecektim. Evet, geldik. Besse xwe bixemlîne bi rengê buharê. Bu klimalarda regl işte klimalarda var. Bu da dördüncü oda. Gazı mazı var mı bilmiyorum ama klimalar var işte orada. Bu dördüncü oda. Ve üçüncü banyomuz burada. Jacuzzi'si var. Jacuzzi. Jacuzzi böyle elektriklidir. Su kaynatıyor. Soğuk günlerde vücudunuz rahatlansın diye, genleşsin diye bir jacuzzi koymuşlar. Kafa mafa değmiyor bu banyoya. Bu da üçüncü banyo. Ve doğu, doğu, evet doğuya geldik. Doğu, doğuda bir tane terasımız var. Biz onu indirmedik. Terasımız bu. Değerli arkadaşlar, oldukça geniş, büyük bir terastır. Git diğer köşeye böyle terası taraya taraya gel. Çamlık Mahallesi, Çamlık. Çamlık. Burada çamlar çok olduğu için valla az çamlar kaldı. Durmadan inşaat yapılıyor. Çamlar da gidiyor, bilmiyorum. Evet, burası doğu tarafındaki terasımız. Bir de batı terasını göstereceğiz. Bu doğu teras. Şimdi batıya geçiyoruz. Evet, biz lisedeyken batı böyle şöyle böyle. Şimdi politikacılar Avrupa'ya diyor. Oysa biz o zaman böyle Ege'ye falan batı diyorduk. Şimdi Avrupa'ya batı diyoruz. Ve geldik batıya. Evet, batı teras. Vay lori lori. Değerli arkadaşlar, teraslar gayet büyük. Geç babacığım buraya. Heh.
Evet, bu da batı terası. Yine granitler yapılmış. Bu barbukenin, barbekünün bacası. Güneş enerjisi var. Bu şapkalı yer merdiven kovası. Elem var, televizyon. Buraya da ufak da olsa panjur yapmışlar. Evin genelinde panjur yok. Sadece burada var. Bir de diğer tarafta. O da elle melle panjurlardır. Arkadaşlar güzel bir evdir. Yani yenisini alırsanız bir tane var orada. üç milyon beş yüz. Bu iki altı yüz elli dedik değil mi? Öyle dediler bize. Dolayısıyla iki altı yüz elliden biraz değerim varsa hele ki iki buçuğa oldu. E o da üç buçuk. Ya arada bir milyon fark var. Durum bu. Ya bunu alırsınız ya onu alırsınız. Bizim işimiz de bu, size sunduk. Nasipse el getirir, yel getirir, sel getirir. Te, değilse tersi olur. Bunu da sunduk. Saygılarımla iyi günler. Hoşça kalın. Roj başlar.